Uzun süredir ekranlardan uzak olan ve özel hayatıyla gündeme gelen Bensu Soral, geçtiğimiz günlerde eşi Hakan Baş ile sezonu açmıştı. Ünlü çift, tekne tatillerinin son gününde yakın arkadaşları Semih Kaya ve eşi Yasemen Saylar ile Göcek'te görüntülen. Teknenin neşe kaynağı Soral olurken, geçtiğimiz aylarda evliliklerinde kriz yaşayan Bensu Hakan çiftinin mutlu halleri dikkat. iki bin on sekiz yılında dünya evine giren oyuncu Bensu Soral ile iş insanı Hakan Baş, bir süredir evliliklerinde kriz yaşıyor. Geçtiğimiz aylarda bu konuyla ilgili açıklama yapan Hakan Baş, evliliğimizle ilgili hassas bir süreçteyiz. Zamana ihtiyacımız var demişti. Nokta hassas bir süreçteyiz. Nokta Ünlü isim, sözlerine, Bensu ile uyuşamadığımızı düşündüğümüz bazı konulardan dolayı yaklaşık bir aydır çalkantılı bir dönem geçirdiğimiz bir yandan da toparlamak için karşılıklı çaba sarf ediyoruz. Dışarıdan gelen yanlış yorumlar süreci daha da zora, hassasiyet rica ediyoruz diye devam etmişti. Nokta Zorlu sürecin ardından aralarındaki buzları eriten Bensu Soral Hakan Baş çifti, yeni yılı Paris'te karşı. Soral, eşiyle birlikte yer aldığı fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşarak, ilişkilerine yeniden şans verdikleri. Hakan'ın istediği gibi giyiniyorum. Nokta Uzun süredir ekranlardan uzak olan güzel oyuncu, geçtiğimiz haftalarda giyilebilir nefete parçalarının holografik bir defileyle tanıtıldığı, bir erkek giyim markasının yeni koleksiyon lansmanına katıldı. Kardeşi Bedirhan Soral'ı yalnız bırakmadığını söyleyen Soral, eşi Hakan Baş'ın kıyafetlerine karışıp karışmadığının sorulması üzerine, yok zaten tarzlarımız aynı. Hakan'ın istediği gibi giyiniyorum bence yanıtını vermiş. Sezonu açtı. Nokta Teyzeliğin tadını çıkarmak istediği için ekranlardan uzak kalacağını söyleyen Bensu Soral, tatil sezonu eşi Hakan Baş ile tekne tatiline çıkan oyuncu, güvertede verdiği pozları takipçileriyle paylaşmayı yakın dostlarıyla bir araya geldiler. Nokta Deniz ve güneşin tadını çıkaran Bensu Soral ve Hakan Baş tatillerinin son günü yakın arkadaşları Semih Kaya ve eşi Yasemen Saylar ile Göcek'te objektiflere yansıdı. Uzun süre koy arayan yakın dostlar, üç kez yer değiştirip sonunda Bedri Rahmi koyuna demirli. Denize önce Semih Kaya ile eşi Yasemen Saylar girdi. Birlikte deniz yatağında güneşlenen çift keyifli ana. Önce masaj sonra öpücük. Nokta Daha önce evliliklerinde sorun yaşayan Bensu Soral ve Hakan Baş'ın mutlu halleri dikkat çekti. Güzel oyuncu, Hakan Baş'a önce masaj yaptı sonra da eşini öpücüklere boğdu. Teknenin neşe kaynağı da Bensu Soral oldu. Çalan müziğe elleriyle tempo tutan otuz bir yaşındaki Soral, bakın size ne yapacağım diyerek ağzına doldurduğu suyu yukarı doğru fırlatarak herkesi güldürdü. Tatilde romantik anlar. Nokta Bir ara denizde öpüşen Soral ile Baş, daha sonra teknede romantik dakikalar. Soral ve Baş birlikte bindikleri deniz yatağında keyifli dakikalar geçirdi. Denizden Bensu Soral'dan daha önce çıkan Hakan Baş, eşine havlusunu tutmayı